Nasıl bir değişim istiyoruz? Hemen videomuza bir soruyla başlayalım mı? Şu anda tam da istediğin gibi bir hayatın olsaydı net bir hedefin, planın var mı? Çok güzel bir cümle var, seviyorum. Diyor ki ne olduğunu değiştirirsen hayatın değişir. Peki biz kendimizi değiştirmek istiyor muyuz? Burada karşımıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi çevrem değişsin, iş arkadaşlarım değişsin, annem değişsin, eşim değişsin, çocuklarım değişsin gibi gibi çoğaltabiliriz. İkincisi de ben değişeyim. Peki senin seçeneğin hangisi? Burası önemli. Biz etrafımızdaki insanların bazen hatalı olduğunu düşünür ve onların değişmeleri gerektiğini söyleriz. Bu ise geçici bir çözümdür aslında. Uzun vadede bize bir şey ifade etmez. Bunun nedeni ise uzun vadede çevremizdeki herkesin değişmesini beklemek gerçekçi ve mümkün bir çözüm değildir. Çünkü biz sadece kendi davranışlarımızı kontrol edebiliriz, bir başkasınınkini değil. Seanslarda konuştuğumuz konulardan bir tanesi de bu oluyor. Kişi ya çevresini terk etmekte buluyor çözümü ya da ilişkilerini sonlandırarak bulabiliyor. Yalnız bunlar kısa vadede bizi başarılı gibi gösterse de uzun vadede aslında gerçekçi bir çözüm olmuyor. Çünkü çözüm aslında öncelikle kendimizi değiştirmekten başlıyor. Ben kendimi değiştirmeliyim seçeneğini seçtiğimizde ise kendimizi şu soruyu sorabiliriz. Ben hayatımı nasıl kolaylıkla değiştirebilirim? İşte asıl değişimin başlangıcı bu sorudur. Ben de kendime bu soruyu sormuştum ve gerçekten cevaplar net geldi. Nelson Mandela'nın hikayesini duymuşsundur. Güney Afrika'da hapishaneye giriyor. Kendini nefretle ve intikamla ne yapabilirdi? Düşün, bu düşüncelerle yoğurabilirdi. Fakat o neyi tercih etti? Affetmeyi ve iyiliği tercih etti. Kendi dönüşümünü sağladı ve hapishaneden çıktıktan sonra da birçok kişinin hayatına dokundu ve onun düşünceleri bütün bir ulusun özgürleşmesine vesile oldu. Evet, tam da bunun gibi aslında değişim büyük büyük başlamaz, adım adım başlar. Biz de kendimize küçük sorularla değişimi başlatabiliriz. Nasıl daha iyi olabilirim sorusu aslında değişimin de başlangıç sorularından bir tanesi olabilir. Biliyoruz ki düşüncede başlayan davranışlarımıza, davranışlarımız da bizim kaderimize dönüşüyor. Onun için öncelikle düşünce seansları yapabiliriz.
Yine çok hoşuma giden bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. İçine düştüğü borç girdabından bir türlü kurtulamıyordu. Bankalardan talep ettiği tüm krediler reddedilmiş, alacaklıların kapısına dayanması an meselesi olmuş ve bir süredir personeline de ödeme yapamaz haline gelmişti.
Genç iş insanı tüm inancını kaybetmek üzereydi ve biraz nefes alabilmek için kendini dışarı atmıştı. Ne yapacağım ben şimdi diye düşünürken adımları onu bir parka götürmüş ve kendini bir bankın üzerinde otururken bulmuştu. Başını ellerinin arasına almış, iflastan kurtulmanın bir yolu var mı diye kara kara düşünüyordu. Öyle dalmıştı ki yanına oturan yaşlı adamı fark etmedi bile. Bir süre sonra yaşlı adam, senin bir şeyin hapsettiğini görebiliyorum dedi. Herhangi bir beklentisi olmadan biraz olsun rahatlama düşüncesiyle içini döktü o yaşlı adama. Ancak iyi giyimli yaşlı adam ona şaşıracağı bir cevap verdi. Anlıyorum, sanırım sana yardım edebilirim dedikten sonra genç iş insanının adını sordu ve onun şaşkın bakışları arasında ona bir çek yazdı. Halen yaşananların şoku içerisindeki adamın eline çeki tutuştururken bundan tam bir sene sonra bugün yine bu bankta benimle buluşup bu parayı bana geri öde dedi ve hızla oradan uzaklaştı. Genç iş insanı elindeki çeke baktığında tutarın tam beş yüz bin dolar olduğunu ve çekin de dünyanın en zengin iş adamlarından olan John Rockefeller tarafından yazıldığını gördüğünde gözlerine inanamayarak bu para hemen tüm sorunlarımı çözebilir dedi kendi kendine. Önce direkt bankaya gitmeyi düşündü ama sonra vazgeçti. Onu hemen bozdurmak yerine bir süre kasasına saklamaya karar verdi. Çünkü çeki aldığı andan itibaren çok güçlü bir duygu hissetmeye başladığını fark etmişti. Üstelik tanıdık bir duyguydu bu. Şirketi ilk kurduğu dönemden tanıyordu bu duyguyu. Kendine ve başaracağına tüm kalbiyle inanmaktı bu hissin karşılığı. Çeki kasasına koydu ve işler kötüleşecek olursa kullanırım diyerek hemen kolları sıvadı. Borçlarını yapılandırmak için çok ince hesaplar yaptı. Maaş bekleyen ekibiyle konuştu ve ben işimin başındayım. Her şeyi bilerek birlikte düzelteceğiz. Sizden biraz sabır ve destek istiyorum. Şimdi hep birlikte ayağa kalkma vaktidir sözleriyle onları da motive etti. Ekibinin de desteğini alarak bu iyimser bakış açısı ve inanç ile büyük satışlar, anlaşmalar yaptı, yeni girişimlerde bulundu. Yaklaşık bir yıl geçmişti ve borçlarını bitirdiği gibi şirketini de büyütmüştü. Tam bir sene sonra aynı park, aynı bank, aynı gün ve saatte yanına o beş yüz bin dolarlık çeki alarak yaşlı adamla buluşmaya gitti. Yaşlı adam da sözleştikleri gibi o gün o saatte oradaydı. İş adamı elindeki çeki yaşlı adama tam uzatıyordu ki telaş içindeki hemşire koşar adımlarla yanlarına geldi. Sonunda seni buldum diyerek yaşlı adamın koluna girdi. Yıllardır evden kaçıp kendisini insanlara Rockefeller olarak tanıtıyor. Aslında o sıradan biri ve elinizdeki çek de üzgünüm ama karşılıksız diyerek açıklama yapan hemşire yaşlı adamı kolundan tutarak oradan uzaklaştırdı. İş adamı az önce işittikleri karşısında orada bir süre hareketsiz kaldı. Bir yıl boyunca bu karşılıksız çeke güvenerek pek çok iş başarmış olmanın tuhaflığını hissetti.
Aslında hayatını değiştiren şeyin o günlerde çok ihtiyaç duyduğu sandığı para olmadığını fark etti. Son bir yıl içinde elde ettiği bu mucizevi başarının kaynağının tamamen kendisine duyduğu inanç ve içindeki güçten geldiğini anladıktan sonra gülümseyerek yoluna devam etti.
Değişim her gün ama küçük adımlar atarak gerçekleşir. Şimdi size tekrar sormak istiyorum. Çevrenizi mi değiştirmek istersiniz yoksa kendinizi mi? Gelin bir soruyla da bitirmiş olalım. Şu anki bulunduğum durumdan en iyi versiyonuma ulaşmak için neler yapabilirim sorusunu sorabiliriz. Evet, son cümle: sen değiş, dünyan değişsin.